Aa lan dilenci.
Abi 1 lira abi. Abi ne olur.
Dilenci kardeş.
Abi.
Sadece 1 lira mı?
Evet abi.
1 liraya ne yapacaksın dilenci kardeşim?
Abi. Bitcoin'e. Coin'e yatıracağım abi. Ne olur abi.
Hangi coin'e? Bak bu aralar Dogecoin patlamış diyorlar.
Abi. Hazreti Coin abi.
Hazreti Coin mi?
Evet abi.
Al dostum. Bu para senindir.
Abi ne olur 1 lira abi. Sağ ol abi.
Sana güveniyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
Önemli değil kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Bugün sen yarın ben kardeşim benim.
Evet abi.
Tamamdır kardeşim benim. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet abi.
Elini engelli misin neyse ama hadi bay bay.
Bu 1 lira hayatımı değiştirecekti biliyordum. Hazreti Coin. Kurtaracaksın beni. Biliyorum. Hazreti Coin.
Abi para abi. Abi para. Abi para ver bana.
Bu ne amına? Sen bana o para veren adamsın. O gün sen bana, bugün ben sana.
Enayi. Tamam.
Arkadaşlar bakın dilenci değilim. <laughs> İnandırıcılık.
Yorumlu sus şimdi başlıyorsun. Sen gife başla. Oğlum abi param yok falan desene amına koyayım böyle.
Abi götünü <laughs> yazayım bir lira.
Dur lan video sahnesi.
Dur.
3.
İyiydi ya. Bitcoin dedim. Ne alaka şu an?
Çekebiliyor. Kamera açık oğlum, hareketler yap.
Göte bakma.
Götümü çekme.